Değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşler, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir, harikasınızdır, mükemmelsinizdir benim güzel kardeşlerim. Bugünkü videomuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben sizlere de sormuştum aslında şu kutuları açarken. Sizce demiştim bu sezon mu brawlpass alayım yoksa bir sonraki sezon mu? Arkadaşlar ben bu sezon almaya karar verdim ve fena bir karar verdim. Açacağım. Videomuzun konusu bu olacak. Şimdi öncelikle şu büyük kutuyu açacağım. Sonra buradaki taşları alacağım. Sonra arkadaşlar brawlpass satın alacağım. Brawlpass satın aldıktan sonra hızlıca şu görevleri yapacağım. Tabii siz onları görmeyeceksiniz benim yaptığımı. Görevleri yapar yapmaz da sonrasında kardeşlerim brawlpass kutularının hepsini inşallah açacağız. Birlikte yukarıdaki kutuların hepsini bir sürü görüyorsunuz. Burada Colette var ve mega kutu falan var. Bakalım nasıl bir video olacak. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bir önceki videoda hatırlıyorsunuz 8 yazmıştı. 8 ile Amber'i çıkartmıştık. Efsanevi karakter Amber. Bakalım şimdi bu videomuz nasıl olacak? Umarım güzel olur. O yüzden şimdiden videoyu beğenirseniz birer tane like atıp yorumlara yorumlarınızı, istediğiniz her şeyi, dilediğiniz her şeyi yazmayı unutmayın. Çünkü ben yorumlarınızın hepsini okuyorum. Evet, şimdi herkes hazırsa kemerlerinizi bağlayın ve uçuşa geçiyorum.
Bunları biliyor musun? Her gün binlerce YouTuber videolarına like atılmaması, izleyenlerin de abone olmaması sebebiyle YouTube'a video çekme aşkının bitmesi yüzünden YouTube kariyerine son veriyor. Şimdi bu videoyu beğen ve bu YouTuber'a destek ol. Evet sen, sana diyorum, hadi dostum.
Şimdi arkadaşlar buradan geldim ve ilk olarak bir büyük kutumuz var. Bunu açalım hadi. Hızlıca sizin için açıyorum hızlıca. Güç puanı Dynamike, El Primo, Bull. Tamam. 20 daşımı alıyorum. 20 daş o kadar önemli ki. Bakın arkadaşlar 180 daşım oldu. Bunların hepsini biriktirdim ben. Ve şimdi Brawl Pass'i etkinleştireceğim. 169 taşa etkinleştirebiliyorum. Ve Brawl Pass'i etkinleştiriyorum. İşte bu Brawl Pass. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz kutuları alabileceğim. Ama ben diyorum ki video sonuna kadar, yani önce şu görevleri de yapayım. Buraları da atlayayım. Hemen hızlı hızlı yaparım zaten. Buraları hızlıca halledeceğim. Görevlerin hepsini yapacağım. Ve arkadaşlar sonra sizlerle tekrardan buluşacağız. Buluşana kadar sakın ha bir yere kaybolmayın. Hadi bakalım, görüşürüz. Ben şimdi hızlıca şu kutularımı kasayım. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Burada görmüş olduğunuz bütün görevleri yaptım. Yani bunları yapmaya gerek de yok. Çünkü neden arkadaşlar? Brawl Pass'i satın alabilecek kadar, sonuna gelebilecek kadar geldim bütün görevlerin. Sizlere de göstereyim. Hop, burada görüyorsunuz kötü Colette en son kademe kadar. Hatta bir tane büyük kutumuz varmış.
Bugünkü arkadaşlar videomuzda hemen hızlıca bu kutuları açacağız. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Umarım güzel şeyler yazar. Umarım yine 8 yazar. En son videoda hatırlayacaksınız 8 yazmıştı. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce hemen bir şey hatırlatmak istiyorum. Çekiliş videosunu hatırlayacaksınız. Yan tarafta şu an çıktı, görüyorsunuz. O çekilişe katılmanın bugün son günü arkadaşlar. Yarın arkadaşlar bu çekiliş videosunun sonuçları açıklanacak. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Umarım en çok hak edene çıkar, en çok ihtiyacı olana çıkar diyorum. Ve arkadaşlar ilk olarak kostümümüzü alalım. Poco Star kostümü, Poco'nun bir kostümü. Çok güzel. Bir mega kutu. Mega kutuları sona mı saklasam? Arkadaşlar bir video, bir yorumlarda yazmışsınız. Abi mega kutuları sona sakla diye. Ben de tamam diyorum. O yüzden şimdi goldlarımızı alalım hızlıca. Büyük kutumuzu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam. 100 gold'umuzu tekrar alalım. Rozet paketimizi alalım. Güzel. Güçlendirme. Evet arkadaşlar şimdi güçlendirme. Biliyorsunuz en son videoda Colt'u güçlendirmiştik. Colt'a devam ediyoruz. Colt'umuzu fullleyeceğiz. Büyük kutumuzu açtık hızlıca. Hadi açıl. Çok güzel. Jeton katlayıcı verdi bonus olarak. Süper. Gold'umuzu alalım. Mega kutumuzu bırakıyoruz. Gold'umuzu yine aldık. Büyük kutumuzu açacağız. Çok güzel. Çıkanları gördünüz. Bir şey çıkmadı. Colt kardeşim gel buraya. Colt'umuza verdik. Büyük kutumuz var. Yine bunu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Zaten çok bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz. Büyük kutulardan size bir şeyler çıkıyor mu? Bana hiçbir şey çıkmıyor çünkü. Colette'yi de şimdi almayacağım. Büyük kutumuzu alalım. Çünkü kutuları açtıktan sonra Colette'i alacağım ki kutulardan karakter çıkma olasılığı bu şekilde artıyormuş. Yorumlarda yine okumuştum. Yaptığınız her yorumu okuyorum zaten arkadaşlar. Canım kardeşlerim benim. Güzel yorumlar yapıyorsunuz ve yıldız gücü çıktı. Büyük kutudan Jessie'nin yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Şok artışı yıldız gücü. Mükemmel. Gerçekten harika. Büyük kutu sen kralsın ya. Mükemmel bir şeysin. Çok güzel. Colt'a veriyorum arkadaşlar. Yine bütün güçlerimi. Hop harika. 200 gold'umuzu alalım. Büyük kutumuzu alalım. Çıkanlar bunlar. Büyük kutumuzu açıyorum. Çıkanlar bunlar. Hızlıca geçelim. 200 güçlendirme puanı. Bunu buna verdik mi? Colt fullenecek sanırsam. Bakalım. Tam fullendi. 550'de 550 oldu. Harikasın Colt. Dostum. Şimdi arkadaşlar Colt yükseltmeyeceğim ya. Şimdi yükseltmeyeyim, sonra yükseltirim Colt. Hemen hızlıca kaldığımız yere gidelim. Rozetleri almıyoruz. Devam ediyoruz. Mega kutuyu atlıyoruz. Bir büyük kutumuzu daha açıyoruz hızlıca. Tamam. Çıkanlar bunlar. Bir büyük kutu daha.
Güzel. Güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bugün gerçekten bereketli bir gündeyiz değil mi? Açalım bakalım neler çıkıyor. Penny, Brock, Bo. Süpersiniz. 200 güçlendirme puanı. Şimdi arkadaşlar bakınız, eğer 7 seviye bir karakterimiz varsa onu fulllemek için vereceğim. Aşağı doğru iniyorum. Bakıyorum 7 seviye hiçbir karakterim başka yok. Şimdi hangisini fulllesem, bir sonraki fullleyeceğim karakter hangisi olsun? Bakalım. Bakalım. Amber olsun mu arkadaşlar? Amber olsun. Amber'e verelim. Amber'i fullleyelim çünkü efsanevi bir karakter zaten. Bundan sonraki yükseltmelerimizi Amber'e vereceğim. Hızlıca bunları da aldık. Süper. Mega kutumuzu atladık. Büyük kutumuzu alıyoruz. Süper. Bu arada aşağıda da var. Bir savaş kutusu var. Bunu alalım. Mini minnacık bir savaş kutusu musun sen? Mini minnacık. 100 güçlendirme puanı. Amber kardeşim neredesin? Gel buraya. Çok güzel. Amber'e verdik. 300 gold'umuzu aldık. 500 güçlendirme puanı. Amber gel buraya Amber. Amber'le de bu arada hiç oynamadım. Arkadaşlarımla oynayacağım. Bunu da birlikte oynarız kardeşlerim. 500 güçlendirme puanı. Amber gel buraya. Amber'e verdik onu da. Süper. Şimdi bir rozet paketi var burada. Onu da alalım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar 500 gold'umu unutmuşuz burada. Büyük kutuyu da unutmuşuz. Sen gözden mi kaçtın? Bizden kaçmış arkadaşlar. Hiç sorun değil. Büyük bonus bir tane kutumuz varmış. Bunu da açalım hızlıca. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar en başa gidiyoruz. Ve artık mega kutuları açmaya başlıyoruz. Bakalım burada bir tane mega kutumuz var. Şimdi arkadaşlar sizlere söylediğim gibi mega kutunuzu sevgiyle yaklaşacaksınız. Abi sen mega kutu musun sen? Açıl bakalım. 5 yazdı ya. 5 yazması çok kötü değil mi? Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar 5 yazınca. İkinci mega kutu. Sen de mega kutusun. Hadi bakalım açıl bakalım. Arkadaşlar <laughs> niye olmuyor? Seviyoruz seviyoruz olmuyor ya. Colette'yi şimdi açmayacağız. Mega kutumuzu açalım. Yine 5 yazdı bu arada. Sevmedik. Sevmiyorum artık. Sizi hiç sevmiyorum mega kutular. Bana güzel şeyler vermiyorsunuz. Açıl bakalım. Hadi bismillah. Ya yine 5 yazdı ya. Videomuz niye bu kadar şanssız gidiyor bugün arkadaşlar? Bir fikri olan var mı? Bugün şanssız bir günümüzdeyiz. Mega kutunun ikincisini, hatta kaçıncısını bilmiyorum. Bunu açtık. Bundan da 5 yazdı. O bonus katlayıcı bonus verdi. Bonus katlayıcıları çok seviyorum gerçekten. Görev yaparken ve kademe ilerlerken çok bayağı bir faydası oluyor. Bir mega kutumuzu daha açıyoruz. Bunda da 5 yazdı. Tamam, canın sağ olsun. Bir mega kutumuz daha var.
6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? 6 yazdı. Bakalım. Hadi inşallah karakter gelir. Muhtemelen karakter gelebilir. Bakıyoruz. Bakıyoruz ve karakter geliyor. Frank geliyor. Koca şişko pislik Frank geliyor arkadaşlar. Şişko dombili Frank geliyor. Frank destansı bir karakter. Harikasın. Supercell'in harikalığı gerçekten. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel oldu. Günün bereketi olsun bu. Süper. Şimdi Colette'mizi alalım. Çok güzel olmadı mı? Bence destansı bir karakter. Yani Brawl Pass'i aldığımıza değdi bence. Gel Colette, neredesin sen? Gel bakalım. O geliyor. It's a Colette. Çok güzel. Rozetlerini alalım Colette'mizin. Tamam. Bunları da alalım hızlıca. Al al al. Hepsini al. Gördüğünüz sakız mı patlatıyor? Ne yapıyor? Bu da heyecanlı. Ve son bayağı da bir rozet veriyormuş ya. Colette'nin kostümünü de alıyoruz. Kötü Colette. Harika. Gerçekten harika oldu arkadaşlar. Bakalım başka alacak bir şeyimiz kaldı mı? Hiçbir şeyimiz kalmadıysa o zaman bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Hızlıca bakıyoruz. Geçiyoruz ve arkadaşlar evet. Aldıklarımız böyleydi. Gördünüz siz de. Şuradan hemen ücretsiz ödüllerimizi alalım. Bu arada arkadaşlar size bir şey demem lazım. Yani arkada kalan, bizim kulübümüze gelemeyen arkadaşlar için yeni bir kulüp açtık. Fakat bakın o bile %100 ve bir sürü de istek var, görüyor musunuz? Bakın buradaki arkadaşların isteklerini kabul edemiyoruz. Niye edemiyoruz? Çünkü çok fazla doluyuz. Artık Gardaş Gaming 3'ü mü açacağız bilmiyorum. Yeni hesap açıp Gardaş Gaming 3'e mi geleyim kardeşlerimle birlikte oynayabilmek için? Bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bana lütfen yol gösterin. Yorumlarda da bunları yazarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çekiliş videosunu tekrar hatırlatıyorum. Yarın yani bugün son gün. Bugün katıldınız katıldınız. Yarın çünkü çekilişini yapacağım. Yapmanız gerekenler çekiliş videosuna gidip o videoyu sonuna kadar izleyip videoyu beğenmeniz, videoya yorum yapmanız arkadaşlar. ID'nizle birlikte yaparsanız sizi bulmam çok daha kolay olacaktır. Evet, şimdiden videoyu beğendiyseniz birer tane like atarsanız abinizi çok mutlu edersiniz. Kardeşlerim, hepinizin canını yerim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın diyeceğim. Çünkü ben hastayım şu anda. Bilmiyorum, belki sesimden de anlaşılıyordur. Umarım sizler hep, hep sağlıklı kalırsınız. Bu zor günlerde sağlıklı kalmak gerçekten çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.